Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta halı saha nasıl yapılır onu gösteriyoruz. İlk olarak elimize yeşil blok, beyaz blok ve örümcek ağı alıyoruz. Bir tane yeşil blok lazım. Şu değil, halı da olabilir. Ben zümrüt blok kullanacağım. Bir de bana kuvars bloğu lazım. Bir de arkadaşlar bir adet örümcek ağı. Doğa kısmına gelelim. Burada doğa kısmında örümcek ağı bulunur. Evet arkadaşlar, örümcek ağı Allah. Beyaz bloğu aldık. Kuvars bloğunu alalım. İlk olarak şuraları kaldırdık. Şurada kapı var niyeyse. Çünkü arkadaşlar burada bir ev vardı. Ben evi yıktım. Ha, durun, buraları kapamıyorduk. Yerleri kaplıyorduk. Evet arkadaşlar, böyle yerleri zümrütten kaplıyoruz. Halı saha için. Arkadaşlar şuraları da Şöyle mecbur kırıyoruz. Tamam. Şimdi bizim halı sahamız oldu. Azıcık küçük oldu ama bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar ortaya kuvarsla kaplıyoruz. Arkadaşlar mecbur azıcık daha büyük yapacağız. Evet arkadaşlar, yapmaya yapıyoruz. Allah, kuvars koyuyorum yanlışlıkla. Zümrüt koyacağız. Şuraları da büyüteceğiz. Arkadaşlar bu hileli Minecraft. O yüzden yaratıcı modu ben ücretsiz oynuyorum. Siz de yükleyebilirsiniz modsuper.com'dan. Bir gece oluyor. Hemen gidip uyuyayım arkadaşlar. Sonra geliyorum. Evime geldik. Burası da bizim evimiz. Küçük bir şey yaptım. Evet, uyuyoruz. Sonra halı sahamıza devam ediyoruz.
Sıkıştırdık ya, güzel kartlar geliyor. Çok ne olur ya, 3 numarayı ver bize. 3 veya 5 veya istediğin kart.
Ama burayı azıcık daha büyüteceğiz.
İstediğin karta vur. Vur oğlum. İşte bu be. Bir can.
Şimdi arkadaşlar şöyle oluyor.
İstediğin kart Joker geliyor. Sırtımı kıracağım geliyor. Şimdi sol beklerimiz gelsin. Ben de bir yandan çeviriyorum.
Böyle. Arkadaşlar bildiğiniz gibi halı sahalarda böyle şeyler oluyor.
Yine istediğin kart.
Zümrütü kırdık. Ama şurayı yine büyüteceğiz arkadaşlar. Artık büyütmekten sıkıldım. Ama mecbur. Yoksa arkadaşlar halı sahamız hatalı olur. Arkadaşlar iyi bir halı saha yapacağız.
Şimdi yetiyor mu? Hayır. Bir de arkadaşlar şuracık yamuk olmuş. Kırıyoruz. Yine zümrüt koyuyoruz ki
Arkadaşlar istediğin kart Yashin. Welcome Yashin diyoruz. O 11 belki küçük öyle geldi. Şimdi ama verdi. Çevirelim. Oo, 4 gelsin. 1, 2, 4. 1, 2, 4 olacak gibi.
ve şurayı da büyütelim ki.
Gençler, 1, 2, 1, olacak. Olacak mı? Şöyle alıyorum.
Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Şimdi tam aynısını yapıyoruz.
İstediğin kart geliyor arkadaşlar. Kesin Neymar. Aman yarabbim.
Evet arkadaşlar. Şimdi buralar tamam. Geldik kalelere. Buralar aslında basit olabiliyor. Ama ben size göstereyim. İlk olarak elimize kuvars bloğumuzu alıyoruz. Böyle değil. Böyle böyle diziyoruz.
İstediğin kart geliyor.
Ben 4 blok büyüklüğünde yapıyorum ki büyük büyük bir kale olsun. Tamam, bu kadarlık bir kale yeterli. Arkadaşlar kornel direklerini de bayraklarını da yapacağız. Dur bekle. Bekleyin arkadaşlar.
2, 4. İstediğin kart.
Şimdi arkadaşlar buraya örümcek ağlarını koyuyoruz.
Bütün geliyor. Arkadaşlar
Arkadaşlar PUBG oynadığımız için Facebook'tan bize mesaj geliyor. Çünkü Facebook'tan bağlandım, özür dilerim.
ön tarafımız çok iyi. Orta sahamız idare eder. Defansımız berbat gençler. Arkadaşlar ve maç başlar başlamaz orta
Evet arkadaşlar, birinci kalemiz tamam. Şimdi ikinci kaleye geliyoruz.
yerine ve Suarez var gençler. Şu ortayı değiştireceğiz. Şöyle bir saldıracağız.
Evet arkadaşlar.
Yaptım. Şimdi orta geliyor. Suarez.
Kaleyi bir blok.
Beyler ve gol. Neymar.
Biraz arkadaşlar bir blok küçülteceğiz. Evet arkadaşlar, kaleler hazır. Şimdi geldik. Şuraya beyaz kuvars. Şuralara beyaz kuvars. Şimdi arkadaşlar bir adet meşale lazım. Çünkü meşale yani yapacağız. Buralar korner noktalarımız. Bir de bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Şurada penaltı noktası. Şimdi oraya gidiyoruz.
Neymar aldı arkadaşlar. Neymar ve gol.
Şurası penaltı. Şurayı da kuvarsla kapat. Arkadaşlar bu halı yapmak için o kadar emek veriyoruz. Size de yapımını gösteriyoruz. O yüzden ne olur bir like atmayı, like atın. Şimdi arkadaşlar burada meşalelerimiz korner direği, Allah blok kırdık. Ama bu azıcık uzak olmuş. Meşaleyi alıyoruz. Koyuyoruz. Şimdi şuralara gidiyoruz. Arkadaşlar bu stat yapımı değil, normal halı saha bloğu. Halı saha yapımı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Halı sahamız bitti. Halı sahamız 12,5 dakika sürdü. Bayağı uğraştık. Ama bitti. Yine tanıtayım isterseniz arkadaşlar. Kaleler böyle oluyor. Sonra korner direkleri şöyle oluyor. Korner direk. Ondan sonra ortası. Ceza sahası ama durun. Ceza sahası yanlış olmuş.
Bale vurdu ve işte kurtarıyoruz. Yürü Yashin.
O Allah, bir örümcek ağ koyuyorum ya.
Yerden kabul etti be.
Evet arkadaşlar, burası ceza sahasımız. Top yapımını sonra gösteririz. Topta da bir tane kedi yaparız. Mesela şu kedi olabilir ama bir de güçlü bir canlı lazım. Mesela şu panda. Böyle gol atabiliriz. Şimdi ben gole gidiyorum. Fakat pandanın ölmemesi lazım. Öldü. Atalım şunu. Evet arkadaşlar, bir tane panda koyacağız, yumurta. Çünkü pandalar güçlü canlılar olduğu için panda ölebilir. Yarasayı bir merak ettim. Evet arkadaşlar, arıyoruz pandamızı. Evet, panda. Şimdi arkadaşlar buraya koyduk. Şimdi hadi git, direkten döndü. Buraya. Tam buradaydı. Hadi gol atıyoruz. Gol! Arkadaşlar örümcek ağına girdi. Gol oldu. Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Şunu ben öldüreyim. Namusu düşsün. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz yorumda yazabilirsiniz. Böyle kalelerimiz, orta sahamız, korner direklerimiz var. Ve hoşça kalın.